Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle vişneli cheesecake yapacağız. Öncelikle kalıbımızın alt tabanını yağlı kağıt ile kaplayalım. Ben kelepçeli pasta kalıbı kullanıyorum. Siz istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Kalıbın alt kısmını gördüğünüz gibi yağlı kağıtla kapladık. Yağlı kağıdın fazlalıklarını bir makas yardımı ile keselim. Kelepçenin kenarlarına da on beş santim olacak şekilde yağlı kağıt kesiyoruz arkadaşlar. Kelepçenin kenarlarına önce tereyağı ile yağlayalım. Kestiğimiz yağlı kağıtları da etrafına saralım. Kenarlarına sürdüğümüz tereyağı kağıtların yapışmasını sağlıyor arkadaşlar. Kalıbımız hazır. Cheesecake'imize başlayabiliriz. iki paket burçak bisküviyi rondoda kıydıktan sonra altmış gram tuzsuz tereyağını ocakta erittikten sonra içine ilave edelim. Tereyağın iyice bisküviye karışmasını sağlayalım. Ardından hazırladığımız kalıbımıza dökelim. Spatula ile yayıp bardak yardımı ile bastıralım. Buzdolabına kaldırıyoruz. Cheesecake'imizin kremasını hazırlayalım. Öncelikle altı yüz gram labne peyniri, dört yüz milim krema, bir mikser yardımı ile çırpalım. Ardından bir su bardağı toz şeker. Çırpmaya devam edelim.
Ve üç yumurtayı ilave edip tekrar çırpmaya başlayalım. üç yemek kaşığı nişasta, yarım limon suyu ilave edip ve ardından bir paket vanilya dökelim. Tekrar hepsinin karışmasını sağlayalım. Cheesecake'imiz çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Kremamızı hazırladık. Hazırladığımız kalıbın alt tabanına sıkıca folyo saralım. Yaptığımız kremayı üzerine dökelim. İsterseniz limonlu cheesecake veya çilekli cheesecake de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen sizin sevdiğiniz meyvelere bağlı. Ve tepsiye bir miktar su ilave ediyoruz. Kremamızın nemli pişmesini sağlıyor arkadaşlar suyu ilave ettiğimiz için. Önceden ısıtılmış fırında on dakika pişirelim. Ve daha sonra sıcaklığı yüz altmış dereceye indirerek elli dakika daha pişirelim. Cheesecake'imizin sosunu hazırlıyoruz. üç yüz gram çekirdekleri ayıklanmış vişne veya süper fresh vişne de kullanabilirsiniz arkadaşlar. beş kaşık toz şeker, iki yemek kaşığı mısır nişastası ve bir çay bardağı suda açtıktan sonra vişnemizi ilave edip karıştıralım. Ardından ocağın üzerine alıp kaynadıktan sonra on dakika pişmesi yeterli olacaktır. Sosumuzu soğumaya bırakalım arkadaşlar. altmış dakikanın ardından cheesecake'imiz pişti. Fırının dakikası dolduktan sonra bir saat boyunca fırının kapağını açmadan bekletelim arkadaşlar ve ardından çıkartabiliriz. Soğuduktan sonra sosu üzerine dökelim.
Cheesecake'imiz bitti. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.